Kardeşlerim, bu görmüş olduğunuz A K kırk yedi Redline'ı sizlere hediye edeceğim bu stickerlarla birlikte. elli dolarlık bir fiyatı var. Kazanmak için ne yapıyorsun? Videoları beğeniyorsun, kanala abone oluyorsun ve de videoların altına videolarla ilgili yorum bırakıyorsun. on video boyunca atacağım. Her videoyu yaptığınız yorum yeni bir katılım gibi olacak. Şansınızı arttıracak. Hadi bol şans, iyi seyirler. Arkadaşlar selamünaleyküm, ben Feinzy. Kardeşlerim bugün neredeyiz? Bugün Casehug'tayız. Şöyle biliyorsunuz geçen video bir Cantiko. Cantiko almıştık. Cantiko ile devam ediyoruz. yüzden yüz seksen üçe geldik işte. Oradan devam ediyoruz. Öncesinde şimdi artı bir için bedavadan bir dolar için ve yüzde yirmi bonus için geldin. Bak şuradan değiştireceğin yeri de göstereyim. Değiştire bastın. Başkası varsa koy başkasının amına. Yazdım fero bir. Kim mi kim mi yatıracaksın? yüzde yirmi ekstra alıyorsun. Ayrıyeten bak on dokuz tane taşşaklı yenilerini de açtım bu arada. Bu üçü yeni. Buradan görüyorsunuz. on binlik eldiven de var. yüz yatırım şartlı. Dragon Lore da var on binlik. yetmiş yatırım şartlı. İşte onluklar, ikilikler. Oğlum A P Fate var iki. bin yedi yüzlük A P Fate. Bu yenilerini de göstereyim. Hani ka-, katılan kardeşlerim bu şekilde. Şu anda. Burada zaten mantığı yazıyor. Otomatik katılıyorsun. Kazanınca şak diye karşına çıkıyor falan filan. Bir tane çok gözüme hoş geldin. İnşallah yok. Cırt, pırt, orospu. Bu kadar basit. Bu M P bu arada güzel ha. E tabi de hayırları var. Mesela Fade. Ya fiyatına göre. Fade'in F N'si neredeyse aynı fiyat oğlum. Benim daha çok hoşuma gidiyor. La oğlum bir de bazılarınız Fero bir değil Fero ikiyi kullanmış. O kardeşlerim. Tamam tamam tamam. Adamsın adamsın. Gittim. Gittim gittim. Fero bir değil Fero ikiyi kullanmış. O kardeşlerim şey yapamıyor. Hediyelere katılamıyor. Haberiniz olsun. Ya hediyelere katılmak için Fero bir. Yoksa Feinzy de bizde, Esmon'la bizde, onları da söylüyor. Başkan geldik be. Zamanı gelmedi mi? Ne diyorsun o işe? Bekle bir de geleydi. Bir yavaşladı ya, bir heveslendim. Bilmiyorum, garip şekilde umutlandım. Çok böyle bir yavaşlıyor, bekliyor diye de olabilir. Ohoy ohoy. Zaram içeyim. Zara içmeyeyim bu arada. Göte başa sağlığa mağlığa cebe. Her sikime. Harbi diyorum, her sikime zararlı. Şakasız yani, bunu şey için demiyorum yani. Laf olsun diye demiyorum. <clears throat> Adamın amına koyar. Kanka Türk gibi adam olsun, sporcu adam olsun çökertir.
Vereceğim mi artık? Bu kasa da Zara gibi herhalde. Seni sikeyim sikeyim. O kadar. O kadar. beşliğe geçeceğim. beşliğe de vermezse. Bununla bazen değiştirmek iyi oluyor. Yani dörtten beşe, üçten beşe gibi. Bazen de çok kötü oluyor. Çözemiyorum. <laughs> Ama anasını sikeyim ben bunun. Tek çözebildiğim o. Ben bunun amını sikeyim, amını sikeyim, amını, amını, amını. Anan amına koyayım. Joker modu mu varmış bunun? Sonunda İbnenin götünün oğlu. İbnenin götü en kötü yönü şunu verdi de. Şunu istiyorum. Amfibi. Tamam tamam. Hiç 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 mırın kırın etme kanka. <laughs> Eldiveni aldık. Tık. Kanka yüzden neredeyse üç yüze geldik mi geldik. Eyvallah. Eyvallah paşa maşa. Paşa köşe amını siktim. O koyayım o göte. yüzde on uzun zamandır denemiyorduk. Neden denemediğimizi de az çok anlıyorum. Bu kanka tekli de bu çekilmez. Dehşet bait. Dehşet bait atıyor. Adamın asabını bozar. Başkan hızlısından özel drop'unu görebilir miyim? Hiç beni yorma. Beni yorma. Kendini siktirtme. O kadar söyleyeyim ben sana. Tehlikeliyim oğlum. Ah. Beşli. Sike sike beşli. Neden? Kahpe çünkü. Kahpe. Bunun hareketleri, tipine, sıfatına, götüne, başına bak ya. Sövünce de sövdü sikti oluyor. Gördün mü? Bu kadar basit ama bu kadar kötü kasa olamaz ya. Siktir git oğlum, bu saatten sonra ne manası var ki kanka? Bu saatten sonra bak şunu vermediği sürece ne manası var? Soruyorum, al. Al götüne sok bunu. Harbi diyorum, bunu götüne başına sok ya. Yaptığın adamlık değil, haberin olsun. Ha. <laughs> Aldık kanka şimdi en kötü bunu aldık, en kötü. En kötü. Tamam tamam, hiçbir şey diyemedim. Hiçbir şey diyemedim. Göte başı ucu ucuna kurtardı. Sustum. Sustum. Eyvallah. Demek ki küfür edince götleri şey yapıyor. Tırsıyor. Oo şimdi gelecek Fero Baba sikecek mi gelecek. Öyle bir şey de demiyorlar amına koyayım. Şansa da. Hyper Beast mi? Yok. Fena olmaz aslında Hyper Beast. düz dört yüz yapıp oradan altı yüz sonra aynen amına koyayım. Onun için Royal lazım. Royal olan kasalarda. Sonra M dört A bir S Fade'imizi aldık. Yolumuza baktık başkan. Bu kadar basit ya. Fade istiyorum. Çok zor bir şey değil.
Buradan bak. Kanka ne vermesen düz fade. Şunu versen yeter bak. Bak şunu verse tabii ki de yeter. Fazla fazla yeter. Gelmez. Görüyorum kanka, buradan görüyorum. Belli yani, yavaşlığından belli. Yine fena değil diyeyim. Çok da kötü vermedi şimdi, hakkını yemeyeyim. Eldiven mesela niye gelmedin ki? <coughs> Başta çok güzel duruyordu. Çok iyi float lazım varsa. Bak. B S'si falan bok gibi amına koyayım. Harbi diyorum bok gibi. Onun yerine kanka en ucuz eldiveni kullanırım daha iyi. Baitlemiş bu arada. Sağ ol ya. üç yüzde gideceğim. Hiç uğraşmaya gerek yok. Bu arada bugün pazartesiye denk geliyorsa yine yayında olurum. Ya hediyeyi bugün açıklarım. Baştaki A K hediyesini yayında, Kick'te, feinzy. Ya da yarın açıklarım işte salı günü. Bu video hangi güne denk gelir bilmiyorum. <clears throat> O yüzden pazartesi salı bir yayına bakın derim. Ursus da gözüme hoş geldi. Ursus sevmem. Vardı elimde. Beğenmedim, kullandım. Yok kanka olmuyor. Hoşuma gitmiyor. Hadi yedi olsaydı düz üç yüz neyse. Fazla şey yapmaya gerek yok. Bir sonraki videoya artık. Çünkü yüzden iki yüze, iki yüzden üç yüze. Bundan sonra direkt üç yüzden şık altı yüz, sonra M dört A bir S fake. Sonra yolumuza baktık, aktık gittik. Neyse işte yayına da gelip bakarsınız. Akşam ondan sonra açıyorum. dokuz ondan sonra. Yani Instagram'da feinzy oradan takip ederseniz ayıktırıyorum. Hani hikaye atıyorum yayına beş dakika, on dakika, yarım saat sonra falan yayın diye. Bakarsınız. Videoda beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hadi Allah'a emanet. Seviliyorsunuz. Görüşürük.